Başlangıçta biraz ısınalım. Aşağı eğiliyoruz, sırt düz, kolları yanlara açıyoruz. Şimdi sırt kaslar, latissimus dorsi ve omuz kasları çalışacak. Başlıyoruz. Nefes veriyoruz, açıyoruz. Nefes alıyoruz, yukarı yükseliyoruz. Şimdi yavaşça çalışıyoruz. Şimdi aynı hareketi yapıyoruz ama kolları öne doğru uzatmayı ekliyoruz. Eğiliyoruz, kollar yanlara, öne, tekrar yanlara ve yukarı kalkıyoruz. Yanlara, öne, yanlara, yukarı. Yanlara, öne, yanlara, yukarı. Ve şimdi birkaç kez sağa ve sola doğru esnetiyoruz, eğiliyoruz. Kolunu düz uzatıyoruz başınızın üzerinde. Ve şimdi fitness bandını alıyoruz. Bandın ortasını ayağımızın altına koyuyoruz. Sol ayak geride parmak uçlarında. Vücut ağırlığı tamamen sağ bacakta aktarıyoruz. Yani %70, %80. Aşağı eğilip düz kolları geriye doğru uzatıyoruz. Şimdi triceps, sırt kasları ve omuz stabilizatörleri çalışıyor. Sırt düz. 10 tekrar daha. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi iki ayağınızla bandın üzerine basıyoruz. Uçlarını avuç içimizde tutuyoruz. Sırt düz şekilde eğilip kolları yanlara açıyoruz. Orta trapez kasları, omuz kasları ve sırt kasları şimdi çalışıyor. 10 kez daha yapalım. 10, 9, 8, nefes tutmayın, nefesinizi veriyoruz, alıyoruz. Aşağı eğiliyoruz, nefes veriyoruz. Yukarı nefes alıyoruz. Son 4, 3, 2, son tekrar. Okey, şimdi sağ ayak bandın üzerinde. Bandın uçları sol elde. Sol ayak geride parmak uçlarında. Ve şimdi hafif eğilerek sol dirseği kaburgalara çekiyoruz. Sağ el sağ diz üzerinde destek alabilir, sorun yok. Şimdi trapez kasları, romboid kaslar ve sırt kasları çalışıyor. Ben yan taraftan göstereceğim. Nefesinizi sürekli alıyoruz ve veriyoruz. Vücut ağırlığı sağ bacağa veriyoruz ve çekiyoruz.
Son 3, 2, son tekrar. Aynısını diğer taraftan yapıyoruz. Şimdi sol ayak bandın üzerinde ve sağ elle hareket yapıyoruz. Son 3, 2, 1. Süper. Şimdi dumbbell alıyoruz. İsterseniz su biraz için, ben bekleyeyim. Birkaç saniye nefes alıyoruz, veriyoruz. Şimdi başlangıç olarak sırt düz bir şekilde aşağı eğiliyoruz. Kalçayı geriye iterek. Dumbeller diz hizasına kadar kayıyor ve ardından yukarı yükseliyoruz. Böylece birkaç kez tekrarlıyoruz. Son tekrar ve aynı hareket devam edeceğiz ama bir egzersiz ekliyoruz. Kolları kaldırmayı ekliyoruz. Dirsekleri kaburgalara doğru çekiyoruz ve ardından sonra yukarı yükseliyoruz. Aşağı, kolları yukarı. 8 tekrar böyle devam ediyoruz. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Şimdi eğiliyoruz ve son tekrarda non-stop yapıyoruz.
Son tekrar. Çok iyisiniz. Şimdi devam ediyoruz. Tekrar eğiliyoruz ve dirsekler bükülü şekilde kolları yanlara açıyoruz. Dirsekleri yukarı kaldırmaya odaklanıyoruz. Kollar omuz hizasına kadar kalkıyor. Şimdi orta trapez kasları, deltoid kaslar çalışıyor. Son 3 tekrar ve ondan sonra hareketleri birleştireceğiz. 2, 3. Şimdi öne doğru eğiliyoruz. Dirseklerinizi kaburgalara doğru ve ondan sonra yanlara ve yukarı yükseliyoruz. Eğiliyoruz. Dirsekleri kaburgalara doğru, yanlara ve tekrar kaburgalara doğru ve yükseliyoruz. 3 hareket yapıyoruz. Kaburgalara, yanlara, tekrar kaburgalara yükseliyoruz. Son tekrar yapalım. Şimdi birkaç saniye nefes alıyoruz, veriyoruz. İsterseniz su biraz içebilirsiniz. Dumbbell'ları yana koyun. Ve şimdi fitness bandını alacak. Bir ayağınızla bandın ortasına basın. Bandın uçlarını ellerinizi tutun. Avuç içlerinizi yukarı bakacak şekilde. Dirsekler hafif bükülü şekilde ve kolları yukarı kaldırıp aşağı indiriyoruz. Şimdi bicep, deltoid kasları çalışıyor. Yukarı nefes veriyoruz. Aşağı inerken nefes alıyoruz. Gövdeyi biraz öne doğru, hafifçe öne doğru eğilebilirsiniz. Sorun yok. Vücut ağırlığı sol, sağ bacağı tamamen veriyoruz. Kollarınızı mümkün olduğunca yukarı kaldırmaya çalışıyoruz. Biliyorum zor ama yapacak bir şey yok. Çalışıyoruz. 3, 2, 1 ve şimdi aynı hareket ve üst noktada 3 kez kısa kısa yapıyoruz. Tekrar. Yukarı 1, 2, 3 aşağı. Yukarı 1, 2, 3 aşağı. 1, 2, 3. Sırt üstü yere uzanın şimdi ve dumbbell alın. Kolları göğüs hizasında yukarı uzatacağız. Ve şimdi nefes verirken dirsekleri bükerek kolları yanlara açıyoruz ve nefes alırken kapatıyoruz. Göğüs kasları şimdi çalışıyor ve deltoid kasları. 16 daha yapalım. 15, 14, 13, 12, 11, 10. Son 3, 2, son tekrar. Kollarınızı yukarı ve şimdi dirsekleri aşağı kaburgalara doğru çekiyoruz. Hareket dikey olarak yapılıyor. Kollar yukarı kalkıp tekrar iniyor. Sırt ve biceps kasları çalışıyorlar. Nefesinizi tutmuyoruz. Nefes alıyoruz ve veriyoruz. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Son tekrar ve iki hareketi birleştiriyoruz. Kollar yanlara açılıyor, ardından dikey olarak aşağı iniyor. Yanlara, yukarı, aşağı, yukarı, yanlara, yukarı, dikey, aşağı. Son tekrar yapalım. Yanlara, yukarı ve şimdi düz kolları yanlara doğru açıyoruz. Nefes verirken yukarı kaldırıyoruz. Nefes alıyoruz aşağı, yukarı. Son 4, 3, 2, 1 ve son tekrar sırasında kolları yanlara açık tutup pozisyonda bekliyoruz. Şimdi omuz stabilizatörleri, deltoid kasları çalışıyor. Nefesinizi tutmuyoruz. Derin nefes alıyoruz, veriyoruz. Tekrar yukarı kaldırıyoruz. Ve şimdi düz kolları baş üstünde uzatıyoruz ve bu pozisyonda bekliyoruz. Kaburga, alt kaburgaları ve bel yere sıkıca temas ediyor. Bastırın belinizi yere.
Core stabilizatörleri çok iyi çalışıyor şimdi. Bekleyin, bekleyin. Nefesinizi tutmuyoruz. Nefes almaya ve vermeye devam ediyoruz. Son birkaç saniye bekleyin. Okey, bu pozisyondan çıkıyoruz ve şimdi ayağa kalkıyoruz. Tekrar fitness bandı alıyoruz. İsterseniz biraz su için. Ben bekleyeyim. Alıyoruz, kalkıyoruz. Sağ ayak bandın ortasında, sol ayak arkada parmak uçlarında olacak. Ve şimdi düz kollar yukarı kalkıyor, ardından yanlara açılıyor ve aşağı iniyor. Ve tam tersine. Yukarı yanlara aşağı, yukarı yanlardan. Deltoid kasları, triceps kasları şimdi çalışıyor. Öne, yanlara aşağı, yanlardan yukarı, öne aşağı. Şimdi tek tek yapıyoruz. Öne, aşağı. Yanlara, aşağı. Öne, aşağı. Yanlara, aşağı. Öne kaldırıyor, aşağı indiriyoruz. Ardından yanlara açarak yukarı kaldırıp tekrar aşağı indiriyoruz. Şimdi öne ve üst noktada 3 kısa hareket. Yanlara 3 kısa hareket. Tekrar öne doğru üst noktada 3 kısa hareket. Yanlara 3 kısa hareket. Öne doğru 3 kısa hareket. Yanlara 1, 2, 3. Bu son kez oldu. Şimdi kollarla yarım daire çiziyoruz ve kolları mümkün olduğunca yukarı kaldırıyoruz. Önden yanlara ve yanlardan öne doğru. Aynı hareket benziyor. Sadece daire çiziyormuşuz gibi. Baş parmakları göğse doğru çekiyoruz. Dirsekler omuz hizasına kadar kalkıyor. Ve yavaşça aşağı indiriyoruz. Yukarı, aşağı. Yukarı, aşağı. Şimdi kollar göğse kaldırıyoruz. Yanlara açıyoruz. Tekrar göğse çekip aşağı indiriyoruz. Yukarı, yanlara, tekrar göğse çekip aşağı indiriyoruz. Yukarı, yanlara, geri, aşağı.
Son tekrar yanlara, göğse, aşağı. Okey. Dirsekleri kaburgalara yapıştırarak büküyoruz. Avuç içleri yukarı bakacak şekilde kolları yavaşça yukarı kaldırıp aşağı indiriyoruz. Kendi hızda çalışıyoruz. Son tekrar. Süper. Şimdi dumbbell alıyoruz. Dumbbellları göğse yaslıyoruz. Sırt düz bir şekilde aşağı eğiliyoruz. Kolları yanlara açıyoruz. Avuç içleri aşağı bakacak şekilde. Omuzları sıkıştırarak kolları tekrar başlangıç pozisyona getirip yukarı kalkıyoruz. Son tekrar yapalım. Süper. Tekrar yere uzanıyoruz şimdi. İsterseniz su için biraz. Sırt üstü yatın lütfen. Kolları yukarı uzatıyoruz. Dirsekleri kaburgalara doğru çekiyoruz. Ve ardından kolları çapraz olarak şekilde yanlara açıyoruz. Tekrar dirsekleri kaburgalara çekip ve kolları yukarı uzatıyoruz. Aşağı, yanlara açtık. Tekrar kaburgalara doğru ve yukarı. Aşağı, yanlara çapraz olarak yukarı. Aşağı, yanlara, kaburgalara doğru yukarı. Aynı şekilde 4 kez daha.
3, 2, son tekrar. Şimdi aynı hareket ama yanlara doğru iki kez yapıyoruz. 2. Tekrar kaburgalara doğru ve yukarı. Aşağı, yanlara 1, 2, 3. Tekrar kaburgalara doğru yukarı. Aşağı, yanlara 1, 2, 3. Kaburgalara doğru yukarı. Aşağı, 1, 2, 3. Yukarı. Süpersiniz. Tekrar ayağa kalkıyoruz. Şimdi başlangıç pozisyonu aynı, ayaklarla duruyoruz ve dumbbellları yanlara açarak yukarı kaldırıyoruz. Hareketin ortasında avuç içlerini çeviriyoruz ve ardından başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. Yukarı, aşağı, tekrar avuç içlerinizi sürekli hareketli oluyorlar. Omuzlarınızı kulaklara doğru fazla kaldırmayın. Tam tersine aşağı doğru itmeye çalışın. Ve kürek kemikleri de aşağı itmeye çalışın. Yanlara yukarı, aşağı doğru. Son 3 yapalım. Son 2. Son tekrar. Şimdi dirsekleri bükerek sırayla kolları yukarı kaldırıyoruz. Avuç içlerini yukarı çeviriyoruz. Sırayla. Sol, sağ, sol, sağ. Son tekrar. Şimdi aynı anda yukarı kalıyoruz. 3, 2, 1. Kolları yukarı kaldırıp çapraz şekilde aşağı indiriyoruz. Tekrar göğüse doğru çıkıyoruz ve aşağı indiriyoruz. Yukarı, çapraz olarak yanlara, tekrar yukarı, aşağı.
Son tekrar. Çok iyi. Şimdi dumbbell ve avuç içlerini bacaklara doğru çeviriyoruz. Dumbbellları göğse doğru çekiyoruz. Ve ardından yukarı itiyoruz. Yukarı, aşağı. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
If you need me, call me. No matter where you are, no matter how far. Don't worry, baby. Just call my name. I'll be there in a hurry.
Son tekrar.
Don't have to worry, 'cause baby,
Okey. Ve şimdi son hareket yapıyoruz. Öne doğru eğiliyoruz. Sırt düz. Kolları yanlara doğru açıyoruz. Avuç içleri geriye bakacak şekilde. Omuzları sıkıştırmaya çalışıyoruz. Yanlara ve yukarı yükseliyoruz. Bu son hareket. Bugün iyi çalıştık sizinle. Çok az kaldı. Son dakikalar. Öne doğru eğiliyoruz ve şimdi üst noktada 3 hareket yapıyoruz. Öne doğru 1, 2, 3 ve yükseliyoruz. Tekrar aşağı. 1, 2, 3 yükseliyoruz. Aşağı 1, 2, 3 yükseliyoruz. Öne doğru 1, 2, 3. Süpersiniz.